Evet arkadaşlar merhabalar, yeni bir güne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kanalımıza abone olup videolarımızı deli gibi fıslayan yani likelayanların adını okuyacağız. Videonuzu böldüğüm için özür dilerim fıs severler ama videoya deli gibi fıs yani beğeni atmanızı istiyorum sizden. Aşağıdaki butondan videoyu beğenmeyi yani fıslamayı, kanalımıza da abone olup yandaki çanı da açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Videoya dönmeden önce bir yorumunuzu da alırım. Kalpliyorum yorumları ona göre ve hadi videoya geçelim bebeğim. Bundan sonra da okuyacağız. Siz de adınız okunsun istiyorsanız kanalımıza abone olup videoları yani likelamanız yani fıslamanız gerekiyor arkadaşlar. Hemen birkaç tanesini okuyayım. Sessiz Oyuncu, Çalışan Bilgisayar, Saadettin Parlak ve Kadir Gaming kanalımıza abone olup böyle bütün videoların altına deli gibi yorum atmış, deli gibi likelamış, deli gibi fıslamış ve en önemlisi abone olmuş bebeğim. Neyse arkadaşlar, konuya dönecek olursak bugün harikulade bir gün çünkü şehrin anahtarını bana teslim ettiler. Evet, teslim ettiler. Bu anahtarı koruma ve muhafız etme görevi bende. Jonathan muhafız olacağız bildiğiniz. <laughs> Ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün gelebilecek bütün tehlikeler açık. Herkes şehire gelmek isteyecektir. Özellikle ben arkadaşlar bir isimden çok korkuyorum. İnşallah şehire mehire gelmez. Ama ben güveniyorum ki fısfıs silahım bendeyken kimse bana hiç ama hiçbir şey yapamaz. Alayını fıslarım, alayını mumyalarım, mahvederim adamı. Yani o yüzden rahat rahat televizyonumuzun karşısına geçip arkadaşlar istediğimizi izleyebiliriz. O yüzden ben şöyle oturuyorum. Aa, açıyorum en sevdiğim filmi izliyorum. Ne oluyor lan?
Aç kapıyı aç. Tamam.
Bu ne lan? Lan yoksa arkadaşlar inşallah az önce gördüğümüz şey Herobrine falan değildir. Havada bir şey uçuyor. Bismillah, bismillah. <clears throat> Hadi bakalım. <clears throat>
Aç kapıyı aç. Selam.
Lan, lan sen havada mı yatıyorsun?
Ne haber? Evet.
Lan beyefendi. Beyefendi, aha, bir havaya, bir havaya kalkın bakayım.
Ne yapıyorsun lan? Niye dokundun?
Yatın bakayım havada.
Nasıl hareket? Nasıl hareket?
Allah! Çok güzel, çok güzel.
<chuckles> Bak bak tersten de bakıyor.
Başınızı üç yüz altmış döndürüp Allah! Arkadaşlar yemin ederim bıktım.
Gel gel gel. Gel lazımsın gel.
Ne istiyorsun lan benden?
Gel gel.
Ne var?
Gel. Bana Fısfısland'ın anahtarını versene.
Fısfısland'in anahtarını mı istiyorsun? Lan sen uzunsun.
Evet. Ay pardon.
Sen normalden uzunsun. Şimdi mi boyattın?
Bak. Bak sağ koluma bak.
Aa, sağ kolu kalın. Ergen galiba. <laughs> Şimdi ne istiyorsun benden beyefendi?
<chuckles> Bana Fısfısland'ın anahtarını versene.
<laughs> Ne yapacaksın anahtarı?
Çok çok lazım, çok.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Özel görevler için.
Ne yapacak?
Özel görev.
Allah bismillah. Ya birader in aşağı, in aşağı, in aşağı.
Tamam.
Ne yapacaksın anahtarı?
Özel görevler için. Özel görevler için.
Sen, sen kes... Allah! Belin kesildi, belin kesildi, belin kesildi. Lan bu manyak bu. Düzelt bakayım belini.
Tamam tamam hallettim.
Ana. Peki bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Kafanı da büyütebilir misin lan?
Nasıl?
Kafanı.
Nasıl?
Allah bismillah arkadaşlar, bu vallahi billahi şeytan mıdır? Pü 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 büyük halde yapasız.
<laughs>
Arkadaşlar buna hiçbir şey olmuyor. Ne?
Bana bak.
Lan keçicik bayında şekil yapıyorsun.
<chuckles>
Defol git buradan. Yürü git lan.
Bana mı? Bana mı?
He he sana diyorum.
Şimdi Hı hı.
Allah.
Bu da bir şey değil, bu da bir şey değil.
Arkadaşlar ya ben ne yapacağım ben bununla, başım belada ya. Baksanıza adama kafayı bak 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 ne yaptı bak. <clears throat> Oğlum çok korkunçsun, ben gidiyorum, defol evimden, defol evimden, defol, akşam gel.
<chuckles> Tamam, tamam. Tamam. Bana anahtarı versene.
Akşam gel, vermiyorum anahtarı.
Bak giremiyorum, giremiyorum.
Anahtar vermeyeceğim anahtarı kardeşim, vermeyeceğim.
Giremiyorum. Giremiyorum bak. Kapıdan giremiyorum. Şunu Ya.
Oo canıma değsin. Vermeyeceğim ya. Küçül de cebime gir. <laughs>
Bunun gibi mi?
O ne lan? Lan milletin kırığına da giriyor. Fiko! Fiko oğlum, Fiko sen misin? Fiko! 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 Fiko!
Efendim amca.
Lan!
Efendim amca.
Fiko'nun sesine de büyümeye çalışıyoruz. Lan sen Fiko değilsin.
Amca benim amca.
Lan!
Amca. <chuckles>
Lan! Allah'ım yardım et ya Rabbim ya, kafayı yiyeceğim ya.
Ne oldu lan? Şşş, ne oldu? Gel gel. Gel gel. Şaka yaptım gel.
Lan kendine dönüş, psikolojimi bozdun.
<chuckles>
Kendin ol.
Nasıl? Ha, okay.
Kendin ol.
<chuckles>
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Ne istiyorsun? Anahtar mı istiyorsun?
Evet.
Ne yapacaksın anahtarı? Ya söyle ne yapacaksın?
Götüme şey versene.
Lan oğlum küfürlü konuşma. Vallahi billahi mumyalarım seni ha.
Tamam tamam. Hadi.
Gel vereceğim, gel. Gel gel gel. Gel veriyorum.
Bekle.
Lan gelsene buraya, gel buraya.
Ya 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 ya.
Allah. Sen mi yaptın bunu?
Ne sandın?
Niye böyle bir şey yaptın? Hani geçemiyordun? Aa nasıl yakaladım senin açını? İşte kafanın içi boş boş. O kafanın içi boş boş birader boş.
O. Tamam yeter. Ben karanlığı sevmiyorum fazla.
Lan yağmur yağıyor.
O!
Ya bak senden tek isteğim şu yağmuru kurtar kardeşim.
<chuckles> Yeter.
Ben ıslanmayı hiç sevmiyorum. Bak bana iyilik yaparsın bak.
O zaman o zaman Bak nasıl hareket?
Lan sen nasıl sen gang mod açmış geliyorsun. Başlarım Herobrine'miş, Herobrine'miş falanmış filanmış. Alayınızı fıslarım lan, ben gidiyorum. Sana da getireceğim.
Tamam.
Şehrin anahtarını getireceğim. Bekle bekle. Bekle şimdi.
Oley be.
Sen şimdi görürsün. Ben seni bir insana çevireyim de. Bekle bekle. Sen bekle birader bekle. Ha?
Beyefendiler siz de memursunuz, bir boka yaramıyorsunuz. Ben her işimi kendim görüyorum ya. Allah'ım yarabbim. Lan yanlış yere geldim ya. Simya standı burada değildi ki. Neyse şuraya. Şuradan şöyle vın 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 vın. Evet. Şimdi hemen buradan şurayı bir açmamız lazım. Burası acil günler için biliyorsunuz. Birkaç kişiyi kitlemiştik burada. Şuradan bir ineyim. Bu gelmeden, hemen gelmeden ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Gidiyorum. Heh, şurada bir standta bir şeyler var. Bunları bir bunun içine birazcık elmas ekleyeceğim. Ulan elması nasıl ekleyeceğim? Dur bakayım. Bulmadı değil mi? Bul- bulmaması lazım yani. Bu, bulursa patlarım. Bul, bul, İnşallah bulmaz. Şimdi bunları yaptık mı? Ha? Yaptığınız zaman işte o iksirler buna dönüşüyor. Dönüşüm iksiri. Şimdi bu iksirle ben sana neler yapacağım neler. <clears throat> Herobrine kardeş. Herobrine kardeş. Merhabalar. Herobrine Bey. Lan Herobrine. Ne desin lan?
Amca, amca, kurtar beni amca.
Lan. Lan yalancı köpek. Dönüş kendine.
Amca.
Bak havada gene dikiliyor.
Amca.
Lan.
<chuckles>
Arkadaşlar ya bu çok manyak bir Herobrine. Bu nasıl bir şey ya? Bu bu ne olmuş buna ya? Arkadaşlar vallahi psikolojimi bozacak. İn aşağı. İn lan. Lan adam sen inersin lan. Herobrine dur ben sana geleceğim. Bekle. Alay nüfusu. Alay. Bak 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 orada bak iksir içti. Bak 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 bak. Şimdi hepten kayboldu. Ya vay arkadaş ya. Ben gidiyorum. Halbuki ona öyle bir içecek yapmıştım ki anahtarın yerini X-ray gibi gösterecekti ama kendi bilir. Bana ne?
Ne? Öyle mi?
Bana ne?
Dur, dur, geliyorum, geliyorum.
Yo yo öyle bir şey yok. Yo bana ne?
Geliyorum, geliyorum.
Bana ne?
Geliyorum, geliyorum.
Bak şimdi yiyeceğim onu, bak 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 bak.
Tamam, tamam. Tamam, tamam.
Bana ne ya? Gelme gelme kardeşim, bana ne? Vazgeçtim. Vermekten vazgeçtim.
<chuckles> Beni <unintelligible> Gel.
Vazgeçtim ya. Vazgeçtim birader, vazgeçtim ya. Bana ne ya? Allah! Allah! Ödümü kopardın. <laughs> Bu ne ayak lan? Sen ne ayaksın birader? Bu nasıl bir... <laughs> Ya sen nasıl bir iğrenç bir şey oldun?
Çift ayak. <chuckles>
Kendini iğrenç... Bak, bak.
Hı hı.
Büyük annene... Yok ya.
<chuckles> Anahtarı ver bana.
Gel. Şimdi anahtarı görüyorsun.
Bana anahtarı ver.
Anahtar burada.
Evet. Evet.
Anahtarı şimdi bak. Anahtar ad, dur dur dur.
Hayır, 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 hayır.
Seni suya senin suya giremeyeceğini ikimiz de biliyoruz.
A! A
Doğru mu?
Evet.
O yüzden şimdi bunu suya attım. Bekle, bekle, bekle. Şimdi bunu alabilmen için sana özel bir iksir yaptım. Bu iksiri içmek için istiyor musun bu iksiri? Yoksa bak bak.
Hayır.
Bak ben gidiyorum alıyorum o zaman.
İstiyorum, istiyorum.
Hop ben aldım.
Tamam.
Suya giremeyeceğini ikimiz de biliyoruz.
Bana
Bak o anahtarı almak için suya giremeyeceksin. Bunu ikimiz de biliyoruz.
Beni kızdırma artık yeter.
Al. Al iç bunu al. Al iç. Bunu iç sonra git anahtarı al.
<laughs>
Ne oluyor lan? Ha, ha, bir şeyler oluyor. Kontrol edemem kendimi.
Herobrine kardeş, merhabalar.
Ne Herobrine'ı?
<laughs>
Amca.
Oğlum merhaba, ben senin amcanım oğlum.
Amca, benim ne ol
Öp amcanın, öp amcanın elini, düzelteceğim sana, iksir vereceğim, düzelteceğim.
Amca, bu ne?
Öp amcanın elini, iç onu. Heh.
İçmeyeceğim.
İç.
Çok
Korkma oğlum, korkma. Korkma, sen insan mı oldun şimdi?
Kafama bir şey oluyor amca.
Sen insan mı oldun sen? He? Eşek gibi seni.
Kafama bir şey oluyor amca.
Sen insan mı oldun? Sen senin ağacını yükünü yerim ben. Eşek gibi paça. Anam.
Kafama bir şey oluyor amca.
Lan hoş lan. Hoş lan. Hoş lan.
Amca.
Puh. Puh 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 puh. Hoş lan. Ne var lan?
Kafama bir şey oluyor amca.
Kendini düzelt, deli gibi yapma kendini. Düzelt oğlum kendini.
Amca.
Ne var lan?
Kafama bir şey oluyor amca.
Lan oğlum kıpırdasana, öyle gibi duruyorsun. Gene ne oldu kafana?
Am Amca.
Ana. Lan.
Amca.
Senin normal insana dönüşmen lazım. Uçma uçma olaylarını bırakacaksın. Dinle amcanın sözünü.
Okay.
Dinle. Yap bakayım şeklini.
Dinle.
Uçma.
Ha.
Heh. Aferin. Gel benimle.
Uçamıyorum.
Gel benimle. Düş peşime.
Nasıl?
Düş. Lan bak hala bak kurşun yemiyor. Düzelt kendini. İnsan ol. Önce insan olmayı öğren oğlum.
Tamam. Kendime geldim galiba. Ben bir Evet.
Ergenliğe girdi bir anda. Bismillahirrahmanirrahim. Gel oğlum gel. Gel.
Geleyim.
İksiri çok kaçırınca ergenliğe girip çıkıyor arkadaşlar. Bu olabiliyor. Gördüğünüz üzere bugün Herobrine... Lan oğlum amcaya vurulur mu?
Pardon amca.
Eşşoğlu eşek.
Amca pardon.
Gel buraya.
Amca pardon amca.
Sev bunu.
Merhaba.
Sev. Sev bunu. Sev, sana insan sevgisi, hayvan sevgisi.
Seveyim. Gel.
Lan hoş, hoş.
Ah, ne oldu?
Sapıklık yapma. Eşek sıpası gel buraya.
Seviyorum.
Gel buraya gel.
Seviyorum.
Ben de seni tarlada çalıştırmazsam Herobrine, bana da Jonathan demesinler. Geç lan.
Kaç kaç.
Lan oğlum gel buraya lan, ergensin sen, olgunlaşman lazım artık.
Selam.
Sen olgun, vallahi amca sopası yedin mi?
<unintelligible>
Sen hiç temin uçuyor, kaçıyor, şekil yapıyor.
Ah, ah.
Eşek sıpası seni, eşek sıpası.
Bana.
Gel buraya. Ne yapıyorsun yerde?
<chuckles>
Ne yapıyorsun orada? Ha?
Anahtarımı topluyorum. Ay.
Ne anahtarı lan?
Bilmiyorum ki. <chuckles> Seni kandırdım. Oh, bir dakika onları kırdım.
Lan gel ağzını, yüzünü, ağzını fıslarım lan.
Hayır, hayır.
Büyük anne fısız. İşte bu kadar. Beni kandırmaya çalışan Herobrine'in sonunu görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere onu insana dönüştürdüm ve fısladım. Ben biliyordum zaten böyle olmayacağını. Biliyordum böyle olacağını. Neyse, ne diyeceğim de şaşırdım. Ee, Herobrine'in kanalı da aşağıda. Ona da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Adınız okunsun istiyorsanız videoya yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın bebeğim. Hoşçakalın ve bye bye bebeğim.